Türkiye'de Mart ayı yatırım ve icraatları. Gelin Mart ayında Türkiye'de gerçekleşen hizmet, reform, yatırım ve icraatlardan bazılarına hep birlikte göz atalım. Son yıllarda hızlı bir gelişim gösteren yerli savunma sanayisinde bu ayda birçok ilklere imza atıldı. Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracının üçüncü prototipi ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Türkiye'nin milli lazer silahı TÜMOL T S K envanterine eklenirken orta irtifa hava savunma sistemimiz Hisar, bugüne kadar ülkemizde gerçekleşen en uzak menzil ve en yüksek irtifadaki testini başarıyla geçti. Kara Kuvvetleri ve Jandarma'nın kullanımına sunulacak yeni zırhlı araçlar Pars İzci altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz için seri üretime geçildi. Türkiye'nin ilk milli kargo İHA'sı olan Albatros uçuş testlerini başarıyla tamamladı. Yine Mart ayında seksen iki gemi, beş denizaltı, yirmi yedi uçak, yirmi helikopter, sekiz İHA ve beş bin dört yüz otuz yedi personelin katılımıyla Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ekonomi reform paketinin açıklandığı bu ay O E C D de Türkiye için iki bin yirmi bir ekonomi büyüme beklentisini yüzde iki virgül dokuzdan yüzde beş virgül dokuza revize etti. Ayrıca enerji alanında Mersin Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde üçüncü reaktöründe temeli atıldı. Tarım alanındaysa yine ilklerin yaşandığı bir ayı geride bıraktık. Türk Şeker Ereğli ve Eskişehir Şeker Fabrikaları toplam üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz yirmi ton üretimle son yirmi iki yılın rekorunu kırdı. Birinci Su Şurası lansmanında suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında hiçbir fark yoktur diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Su İşleri tarafından yapımı tamamlanan üç yüz altmış üç tesisin açılışını yaptı. Mart ayında Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan İnsan Hakları Eylem Planı, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanırken Türkiye'nin Semerkant Başkonsolosluğu'nun açılışı da gerçekleşti. Türkiye, icraat, reform ve hizmetlerine hız kesmeden devam ediyor.